Şu ana kadar Türklerin geliştirdiği ve kimsenin bilmediği efsane üç oyun. İlk olarak Pusu Uyanış adındaki Yoğurt Teknolojileri tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk üç D oyunu bulunuyor. Bu oyunda Fatih Yıldırım adındaki bir askerle İstanbul'daki kötü adamlarla savaşıyor. Oyundaki mekanikler olsun, grafikler olsun, yazılar olsun, hatta seslendirmeler dahi gerçekten içine çekiyor ve iki bin altı yılında yapılan bir oyuna göre mükemmel bir oyun.
Evdeyim Aylin.
Ve sırada Sobe tarafından geliştirilen I Can Football adındaki bu oyun bulunuyor. Bu oyun dünyanın ilk on bir on bir online futbol oyunu ve yapımcısı da bir Türk. I Can Football'un birincisi tuttuktan sonra ikincisini getiren Sobe karakter özelleştirme olsun, grafikler olsun, lig sistemi olsun birçok sistem getirdi ve e-spor turnuvalarına da önem vermeye başladı. Gerçekten mükemmel.
Evet, işte bu.
Ve son olarak yine Yoğurt Teknolojileri tarafından Eti için geliştirilen Eti Yami Mekanik İstila adındaki bu oyun bulunuyor. Bu oyunda İstanbul'daki tüm robotlar ölene kadar durmuyoruz. Oyunda Yaman isminde bir karakteri yönlendiriyoruz ve macerası bir yana diyalogları gerçekten efsane. Özellikle ninemizle olan diyalog gerçekten mükemmel.
Dur dur.